PSG'nin gururu Kiliyan Mbappé 23 yaşında Ayrıcılık efsane Sırtında 7 numara Dünya yıldızı 8 kere gol kralı Kiliyan Mbappé, Mbappé Maşallah be Mbappé Goller yağmur gibi yağıyor, Bak rakip kaleye Mbappé, Mbappé Onu yenemez kimse 50 kalan geçemez Bidan yanından bile Mbappé de kim? Rakip ki olamaz rakip bit. Hocamam bir devdi. Manchester City. Yüz yeah. Üst, düzten üç kere, gol kralı üç kere, yılın futbolcusu eli kalan çekti üstüme düve. Mbappe geçmişte, doldun artık vaziyde.